Merhaba, Mine Bay ile Kitap Analizi programının 7. bölümüne hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğim kitap Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar isimli romanı. Rus yazar 1821'de doğmuş, 1881'de ölmüş, hayatını, Sibirya sürgününü ayrıntılı şekilde anlatmak istemiyorum. Roman 1864'te Petersburg'da basılmış. Şöyle de göstermek istiyorum. Çok kalın bir kitap değil. 139 sayfa. Kısa kitapları seviyoruz. Felsefi yanı yüksek bir roman. Varoluşçuluk anlamında Albert Camus, Jean-Paul Sartre gibi pek çok yazarı etkilemiş. Varoluşçuluk nedir derseniz en kaba şekilde, en basit şekilde insanı anlamak, insanın katmanlarını anlamak ve onun ne şekilde kendini gerçekleştirmeye çalışmasıyla ilgilidir. Malum kendimizi gerçekleştirme çağını yaşıyoruz. Zaten kitaptaki kahramanımızın yolculuğu da var olma ve kendini gerçekleştirme ya da belki de gerçekleştirememe macerasını anlatıyor. Zaman zaman insan varlığının farkındadır falan türünde böyle havalı laflar duyup okuyorum. Sanki yani diğer canlılar, hayvanlar farkında değilmiş gibi. Fakat tabii buradaki fark elbette insanın zekası, analiz yeteneği, hayal kurması, yaratması, inşa etmesi, en önemlisi de kendini inşa etmesidir. Kitap gerçekten muhteşem bir kitap. Okuyup bitirdikten sonra insanı asıl rahatsız eden şey aklıdır ve aklı ona hayatı boyunca huzursuzluk verir diye düşündüm. Akıl bir tür hastalıktır diye düşündüm. İnsan aklı olan ve buna rağmen ne yapacağını bilmeyen, korku, endişe ve güvensizlik içinde yaşayan bir canlıdır diye düşündüm. Niçin? Çünkü bizler aklımızı kolumuza takıp var olma savaşına girerken, potansiyelimizi açığa çıkarmaya çalışırken hep diğerleriyle rekabet halindeyiz. Bu potansiyeli keşfederken aslında biricik olma, diğerlerinden üstün olma, hükmetme, kısacası en, en, en olma peşindeyiz. Bana göre var olma mücadelesi demek bir çeşit diğerlerini alt etmek demek. İnsan hatta insanlık henüz diğerlerini incitmeden var olma olgunluğuna erişemedi. Hala emekleme aşamasındayız. Vurup kırmadan Bir şeyler yapamıyoruz. Neysek o değiliz. Ne olmuşsak oyuz. Yani kendini tanıma, ardından inşa etme yolculuğu oldukça sancılı bir yolculuk ki pek çok insan da bu yolculukta başarısızlığa kapılıp doğduğu şekilde tabiri caizse tomruk şekliyle ölebiliyor. İnsan sürüsünde sürüden ayrılan çok az. Dostoyevski bir çeşit teşhis koymuş. İnsanın arızasını, gelgitlerini, bunalımını, var olma mücadelesini en yalın şekilde sergilemiş. Buyurun başınızı uzatıp bakın demiş. Diğerleri ise tedavi olarak hayat anlamsızdır. Yaşam koca bir hiçtir. Boşu boşuna çırpınıp duruyoruz. Tedavi olarak demiş ve tedavi olarak da intihar önermişler. Diğerleri dediğim Camus vesaire. Ya hayat elbette anlamsız. Çalışıp didinip anlamı bir zahmet biz kendimiz vereceğiz. Herkes kendine farklı bir anlam biçecek. Çözümü ve kabahati hayata yüklemek ya da diğer insanlara yüklemek çocukça ve kolaycılık gibi geliyor bana. Gördüğünüz gibi ben de felsefe parçaladım. Geri kalmadım. Kitaptaki kahramanımız da bu mücadeleyi veriyor ve gerçek hayatta başarısız olunca da yer altına, yani kendi kabuğuna çekilip burada yaşayıp burada var olma savaşı veriyor. Dostoyevski hikayenin baş kahramanının ismini vermemiş. Kendine yeraltı insanı diyor kahramanımız. Hikayede yeraltı insanının uşağı Apollon ve hayat kadını Lisa yer alıyor ve kahramanın onların üzerinden kendini anlattığı eski sınıf arkadaşları var ki bana göre çok önemli olmadıkları için isimlerini de vermeyeceğim karakter olarak. Yeraltı adamı 8. dereceden memur ve bir de patronu ile çalıştığı yerdeki memurlar var. Yeraltı adamımız kendini ne alçak, ne namuslu, ne kahraman, ne de haşerenin biriyim şeklinde tanımlayıp anlatmaya başlıyor. Kitabın baş kısımları insanı ve hayatı felsefi ağır bir dille anlatırken yani dedim ki hep bu şekilde mi devam edecek? Ya ağırmış dedim. Hayır, bu ağır ağdalı girişten sonra canlanıyor, çok hareketleniyor, hızlanıyor. Yani bir 5-10 sayfa sabrederseniz okurda merak uyandırıyor. Şunu da söyleyeyim, hikaye topu topu birlikte <laughs> yemek yiyen eski okul arkadaşlarını ve sonradan gelişen birkaç olayı anlatıyor. Bu şekilde bakınca çok yavan gibi gözükse de tabii ki neyi anlattığınız önemli değil, onu nasıl anlattığınız önemli. Ustalık da burada zaten.
Şimdi gelelim roman karakterimize. Kahramanımızın, yeraltı adamının çirkin bir yüzü ve kendisinin ısrarla iddia ettiği <laughs> şekilde çirkin ama zeki görünen bir yüz ifadesi var. Dostoyevski karakteri bodozlama vermiyor. Yavaş yavaş sabırla resmini yapan bir ressam gibi ağır ağır resmediyor. Karakterin nasıl biri olduğunu ancak kitabı bitirdikten sonra anlayabiliyorsunuz. O zaman tamamlanıyor. İnce ince nakış gibi işliyor. İşin felsefi ve psikolojik analiz kısmını geçip karakteri olduğu gibi yalın şekilde anlatacak olursam. Görüntüsünden bir adamımız var. Görüntüsünden memnun değil. İçine kapanık. Uyum sorunu yaşıyor. Bunun sebeplerini de anlatıyor. Bana göre yeraltı adamının özendiği şey iyi bir görüntüye sahip olmak, herkesin hayran olacağı biri olmak. Zaten bu sebeple de kafayı iyi görünümlü iki askere takıyor ki herkes de bunu ister zaten yani. Şu dünyada isteyeceğimiz şeylerden. Yeraltı dünyasında yani kabuğuna çekilip kendi kendine onlarla kavga ediyor. Askerlerle, bu iyi görünümlü askerlerle. Onlardan hayalinde hesap soruyor vesaire. Pek tabii kendine göre bu nefretinde makul sebepleri var. Birincisi, birinci asker, hiç tanımıyor bu askeri. Onu yolu kapadığı için omuzlarından tutup kenara itiyor. Tıpkı bir mobilya gibi yerini değiştiriyor. Bu adamı elbette tanımıyor fakat bu hareket gururunu çok incitiyor ki içine kapanık insanlar da gururuna çok düşkündür. Gururlu insanlardır. İşte burada var olma hikayesi devreye giriyor. Tanımadığı bu adamdan hesap sormak için aylarca düşünüp taşınıyor, plan yapıyor. Tam 2 yıl sonra onu <laughs> burayı okurken çok şaşırmıştım. Düelloya davet ettiği bir mektup yazıyor. Şimdi ayrıntısına da girmek istemiyorum. Bu kısım çok ilginç. Okurken çok güldüm, şaşırdım. Karakterimizin takıntılı ve inatçı olduğu su götürmez. İkinci asker onu tanıyor, okuldan arkadaşı. Tıpkı onu yolda kenara iten asker gibi yakışıklı, gösterişli, hatta zengin bir adam, başarılı ve çevresi tarafından takdir edilen biri. Aslında olmak istediği gibi biri. Yeraltı adamına göre ise hani uzanamadığımız şeyi şey yaparız ya, kötüleriz ya. Şarlatanın, gösteriş budalısının, karaktersiz adi alçağın teki. Tabii bir de üzerine aptal.
Toplumda kendine yer bulamayan, arkadaş edinemeyen kahramanımız bunu diğer insanların aptallığına, kendisinin ise üstün zekasına bağlıyor. Okulda diyor kimse beni sevmezdi, benimle konuşmazdı, kimse arkadaşlık kurmazdı. Fakat sınıfın en başarılı, en çok okuyan öğrencisi de bendim. Ya bunun sebebi de yalnızlık aslında. Yapacak bir şey yok, kitap okuyor, derslerine çalışıyor. O kadar itilmiş ki. Okulun bir döneminde zar zor bir arkadaş buluyor. Ve bu arkadaşını diğerlerinin onu ezdiği gibi eziyor. Aynı caniliği göstermekte bir sakınca görmüyor. Hani diyorsunuz ki o kadar eziyet görmüşsün değil mi? Sen ona arkadaş bulduğunda aynı eziyeti yapma. Hayır, aslında insan budur yani. <laughs> İdeal olan değildir. Yani olan budur. Burayı okurken şu geldi aklıma. İnsanın doğası söz konusu olunca hiçbir şey değişmiyor. Misal yeni tanıştığınız insanlara kendinizi anlatıp övmezseniz hemen size patronluk taslıyorlar, hakimiyet kurmaya çalışıyorlar. Zaten yani böyle bir şey mücadelesi oluyor sohbette. Sohbet etmeyi de beceremiyoruz artık. Biri diyor ben şuyum, öteki diyor ben buyum. Böyle çatışma halinde gidiyor. İnsan insanı ezerek varoluşunun tadına varıyor. Yoksa kendini <laughs> eksik ve ezik hissediyor. Buradaki karakterimiz de her ne kadar hor görülse de fırsatını bulur bulmaz o da hor görüp aşağılamak için fırsat kolluyor. Hani gerçek olan da budur. İdealize etmeye gerek yok. Biz insan olarak böyleyiz. Buyuz. Tabii ki vardır yani hepimiz buyuz demiyorum ama gerçek olan budur. Yer üstünde umduğunu bulamayıp yer altına çekilince hayal kurmaya başlıyor kahramanımız. Aslında kahramanı bu hayaller kurtarıyor. Emniyet sibabı gibi. Hayallerinde bütün insanlar ona hayran. Çok başarılı, yakışıklı kadınlar ona hayran, peşinden koşuyor. Kısaca ulaşmak istediği her şey. Kendini bu hayallerle kandırıyor. Öylesine kaptırıyor ki yer üstüne, yani bu hayalleri öylesine kaptırıyor ki yer üstüne çıkınca ve yine umduğunu bulamayınca tekrar kendi evrenine, hayal dünyasına geri dönüyor. Ya gerçek dünya o kadar şahane değil. Ya ben dedim neden dönmesin yani, orada Tanrı o ne isterse onu yapıyor. Son derece de tatmin <laughs> edici. Her ne kadar çevresinde kabul görmese de şöyle bir ikilemde yaşıyor. Kör döngüde diyebiliriz. Yer altına kendi cennetine iniyor.
Tamam, orada hayallerini kuruyor, orada işte çok mutlu oluyor, çok başarılı oluyor vesaire. Fakat belli bir noktadan sonra yalnızlık çekmeye başlıyor ve yer üstüne çıkıyor. Hayallerinden sıyrılıp gerçek hayata dönüyor. Karşı konulmaz bir biçimde insan görme, onlarla oturup sohbet etme, yani sosyalleşme ihtiyacı duyuyor ki bunu yaptığında da insanlardan nefret edip onları sıradan ve aptal bulup tekrar yer altına iniyor. Şöyle aslında, ilişki kurmak istediği insanlar onu sevmiyor. Onunla işte konuşup arkadaş olmak isteyen insanları da o sevmiyor. Hayal kurmak bana göre gerçekten büyük bir ihtiyaç. İnsan en başta insan olduğu için hayal kurar ve oluşturduğu bu alan son derece kişiseldir. Akıl sağlığı, hatta kendini gerçekleştirmek için de gereklidir tabii kararınca. Acaba yani bugün hayal kurabiliyor muyuz? Çocuklar da hayal kuramıyor. Ellerine oyuncakları, her şeyleri tutuşturuyoruz. Hani sıkılmıyor ki çocuk hayal kursun. Yoksa tüm boşlukları sosyal medya ile dizi ve film platformları mı dolduruyor? Bizim yapmamız gereken şeyi, hani kurmamız gereken hayalleri sanki onlar yapıyor. Ve tabii sanal ortamda kendini gerçekleştirme, var olma, ilgi ve sevgi dilenme meselesi var ki had safhada bu aralar. Tekrar hikayeye dönelim. Gitti hayat kadını Liza, o da çok onun gibi genç bir kadın. Liza'ya anlattıkları, onu tekrar görmesi ve onun karşısındaki çözülmesi, o karşısında çözülme, isteri nöbeti, o gözyaşları, o acımasız sözleri, aynı anda o zavallılığı, karakterimizden bahsediyorum, düşkünlüğü muhteşem ötesiydi. Okuyun elbette, anlatmayacağım. Son olarak Liza'ya öğüt verdiği bir bölüm var. Orayı okuyup bitireceğim. Çeviri gerçekten çok iyiydi. Benim okuduğum kitapta Nihal Yalaza Taluy yapmış. Çok beğendim ben çeviriyi. Burayı okuyup bitireceğim. Bir ailede bu arada Liza'ya veriyor. Bu, yani diyor ki Liza işte bırak bu işleri diyor. Hayat kadını işlerini. Ama yani metin o kadar güzel ki okuyacağım kısım. Bir ailede her şey yolundaysa, kocan iyiyse, seni seviyor, üstünde toz kondurmuyor, bir an bile gözünü senden alamıyorsa, Tanrı'nın kutsadığı Mesut bir aileniz var demektir. Hatta acılı zamanlar bile iyidir. Zaten acısız insan mı var? Belki evlenir, kendin de anlarsın. Ama şu muhakkak ki sevdiğin adamla evlenirsen hiç olmazsa ilk zamanlar tam manasıyla mesut olursun. Bu hep böyledir. İlk zamanlarda karı koca kavgaları bile tatlıya bağlanır. Bazı kadınlar vardır. Kocalarını ne kadar çok severlerse o kadar kavga çıkarırlar. Ciddi söylüyorum. Ben böyle birini tanırdım. Çok sevdiğim için sana eziyet ediyorum, kıymetini bil derdi. Aşkın insana böyle şeyler yaptırdığını, insanın sevdiği kimseyi üzmekten hoşlandığını bilir miydin? Bunu en çok kadınlar yapar. Hem yapar hem de içlerinden sonradan onu öyle sevip okşayacağım ki şimdi bu kadarcık eziyete katlansın diye geçirirler. Böyle ailelerin hayatları neşe, huzur, sessizlik, namusla doludur. Bazı kimseler de kıskanç olur. Böyle bir kadın tanırdım. Kocası bir yere çıkınca gece yarısı bile olsa dayanamaz, peşinden sokağa fırlar, usulcacık izlerdi. Nereye gitti acaba? Filan yerde, bilmem kimin evinde, falan kadınla olmasın diye şüphelenir dururdu. Doğru hareket etmediğini bilir, üzüntüden içi içini yerdi ama ne yapsın? Seviyor. Hep sevgi yüzünden yapıyordu bunları. Bir de kavgadan sonra barışmak, sevgiliden özür dilemek ya da onu affetmek ne doyulmaz zevktir. Bunun verdiği saadet ve zevkle genç çift kendilerini yeni tanışmış, aşkları yeni başlamış, henüz evlenmiş gibi hisseder. Karı koca arasında geçenleri nasıl seviştiklerini kimse bilmemeli, hiç kimse. Kavgalarını öz analarından bile saklamalı, birbirlerinden şikayet ederek kimseden hakemliğini istememelidirler. Sağ ol. <laughs> Biz değil mi? Ne bulursak anlatıyoruz. Her müşkülü kendi aralarında halletmeleri lazımdır. Aşk kutsal bir sırdır. Sevişenler arasında ne geçerse yabancı gözlerden saklanmalıdır. Çok da daha devam ediyor. Uzatmak istemedim. Program bu kadar. Teşekkür ederim. Bu arada kesinlikle okumanızı tavsiye ederim.